Evet, bugün bir mantıdayız. Evet, bir mantıda mantılar tamamen e, makineden değil elde yapılıyor gördüğünüz gibi. Buyurun, Ayşe Hanım da bir mantının sahibi. Ayşe Hanım, bu mantının özelliğinden bahseder misiniz? Buyurun.
Bu üçgen mantılarımız içi yüzde yüz dana etli, el yapımı,
Hı hı.
organik.
Organik dediniz. yüzde yüz dana etli el yapımı.
Evet.
Evet. Bu arada bayilik vermeyi düşünüyor musunuz?
Doğal. Evet.
Biraz önce bu mantardan yedik. Bunda bunların sebzelisi vardı.
Evet.
O da güzel. Sebzelisinin özelliği ne? Ne tür?
İçinde kapya biberli, ıspanaklı, havuçlu sebzenin e, bizatihi kendisi. Ve içi yine etli.
Yani İstanbul Pendik Esenyalı'dayız.
Esenyalı'dayız.
Ama Türkiye geneline buradan bayilik verebiliyorsunuz.
Bayilik vereceğiz.
Ayrıca bu el yapımı mantar yemek isterseniz Yusuf Ertürk selamıyla geliyorum derseniz Ayşe Hanım özellikle yüzde yirmi indirim yapacakmış. Onu da söyledi bize. Evet arkadaşlar, çok teşekkürler Ayşe Hanım. Elinize, elinize sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.